Biden'ı bir şekilde polis konusunda ve düzen konusunda, kaos konusunda zayıf göstermek. Yani Biden'ı sola kaymış bir demokrat partinin, dolayısıyla Bernie Sanders'ın bir ajanı gibi göstermek. Yani bu demokratlar sola kaydı, sosyalizme kaydı. Bunlar vergileri arttıracaklar, polisin fonlarını azaltacaklar ve böyle bir gökkuşağı koalisyonu kurdular azınlıklardan. Onlar iktidara gelirse suç oranı artacak, göçmenler gene Amerika'yı dolduracak, Çin ile doğru mücadele edemeyecekler, İran'la masaya oturacaklar, Amerika tekrar zayıf olacak. Bu mesajın bir alıcısı var. Önül'ün dediği gibi beyaz, beyaz, orta yaş, orta yaş üstü, vergilerin artmasını istemeyen, kaos istemeyen, ve demokratları fazlasıyla sola kaymış gören bir kesim var. Onlar eğer mobilize olursa bu Florida gibi bir eyaleti kazanabilir. Şu anda yüzde sekiz puan öndeyken Florida'yı kapatmış olması fark olarak gösteriyor ki diğer anahtar eyaletlerde Ohio, Wisconsin, Pennsylvania gibi farkı kapatabilir.